Yani bu aralar çok çok sık kadınların ölmesi yani beni çok derinden yaraladı. Yani böyle bir şey yapmayı düşündüm. Yani belki sesimizi duyurabiliriz diye. Yani böyle bir şey uygulamak gereği duydum. Yani e, bir katil kadar uzman olmasam da bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu gösteri e, çok sık kadınların ölmesi, yani her gün cinayetler, her gün haberlerde duymak, yani bunlar beni çok çok rahatsız etti. Yani kimsenin ölmeye hakkı yok yani. Allah'ın verdiği canı kimse alamaz. Yani o kadınları öldürürken, yani o çocukları annesiz bırakmak beni çok derinden yaraladı. Yani e, yani gerçekten ağlıyorum. Ben haber izleyemiyorum. Yani haber izlediğim zaman yani o gözyaşları, çocukların ağlamalarını hiç dayanamıyorum. Yani hiçbir anne ölmeyi hak etmiyor.
Yani şiddet olmasın ya kadınlara. Ben de karşıyım, çok karşıyım. Ee,
Bu sizi etkiledi herhalde.
efendim?
Gösteri sizi etkiledi herhalde.
Yani tabii abi, yani çok güzel bir şey yapmış hanımefendi. Kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür.